Ekranları başındaki herkese merhabalar. Bu bir dostluk maçı ve Milan. Mutlu günler sevgili futbol severler. Ben Hasan Mustan. Birazdan hakemin düdüğüyle maç başlayacak ama öncesinde maç boyunca yorumlarıyla maça renk katacak bir isim var yanımda. Sevgili Ebru Güneş. Merhabalar Ebru, neler söyleyeceksin maç için?
Evet, takımlar sahadaki yerlerini alıyor. Statta çok renkli görüntüler var. Taraftarlar coşku içerisinde takımlarını destekliyor. Güzel bir karşılaşma olsun. Bizler de keyif içerisinde izleyelim.
Futbolcular sahaya doğru geliyorlar. Şimdi takım bilgileri ekranda.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Ve sonunda maç başlıyor sevgili futbol severler. Takımlara bir bakalım. Sağ tarafta Inter Milan, sol tarafta Milan. Pası ileriye. Zanetti. Tekrar izleyelim. Evet, pozisyon offside. Kısa pas. Taç. Defansı delmeye çalışıyorlar. Rui Costa. Gattuso. Yan hakemin kararı offside. Tekrar izliyoruz.
Gattuso. Pirlo. Cannavaro. Sağ kanada uzatıyor. İyi yer attı topu. Pası sol kanada. Geriye doğru oynuyor. Gattuso. Bir şans olabilir. Savunma kesiyor hata. Nesta. Öne doğru attı topu. Pirlo. Takım arkadaşlarına bakıyor. Ve top ağlarda gol! Gol! Bu golle açılışı yaptılar.